Bugün sofralarımızı süsleyen patates salatası yapıyoruz. Hadi başlayalım. Malzemeler: 5 adet orta boy patates, 4 dal taze soğan, yarım demet maydanoz, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı sumak, yarım limonun suyu. Öncelikle patatesleri iyice yıkayın ve kabuklarıyla birlikte büyük bir tencereye alın. Üzerini geçecek kadar su ekleyin ve orta ateşte yaklaşık 20 dakika süresince haşlayın. Bıçak veya çatal batırarak yumuşak olup olmadığını kontrol edin. Kolayca batıyorsa pişmiştir. Pişen patatesleri süzüp soğumaya bırakın. Bu sırada taze soğan, maydanoz ve isteğe bağlı dereotunu ince ince doğrayın. Geniş bir kaseye alın. Ilınan patateslerin kabuklarını soyun. Büyük veya orta boy parçalar halinde doğrayın, çok küçük doğramayın ki dağılmasın. Doğranmış patatesleri yeşilliklerin olduğu kaseye ekleyin. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ve sumağı serpin. Limon suyu ve zeytinyağını gezdirin. Salatayı fazla ezmeden nazikçe karıştırın. Servis tabağına alın ve dilerseniz üzerine biraz daha zeytinyağı gezdirin ve karşınızda mükemmel patates salatası tarifi. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Her zaman sizler için uğraşıyoruz. İyi günler.